Naturalist Verde bizim için yirmi yılı aşkın emeğimizin, deneyimimizin ve vizyonumuzun bir yansıması. Doğayla uyumlu mimarisi ve estetik çizgisiyle değerlerimizi en iyi şekilde ifade ediyor. Bu projede doğanın huzurunu şehir yaşamının konforuyla buluşturduğumuza inanıyoruz ve bundan büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Gece yağmur yağmış. Onun sabahında elime kahvemi almışım, terasıma çıkmışım. Böyle mis gibi toprak kokuyor dışarısı. Dışarıda kuş seslerini dinliyorum. Bu fikir ve bu hissiyat beni bir parça daha yalın ve sakin bir mimariye ama yeşille kuşatılmış bir mimariye doğru yönlendirdi diyebilirim.
Enerji verimliliği, kullanılan malzeme kalitesi ve çevreye duyarlı tasarım anlayışıyla uzun yıllar değerini kaybetmeyecek bir yaşam alanı oluşturduk. Naturalist Verde'de yaşayan herkesin doğadan, güneşten, yeşilden azami derecede faydalanmasını sağlarken konfordan da ödün vermedik. Mimariden peyzaja, malzeme seçiminden sosyal alanlara kadar tüm unsurlar bu felsefeyi destekleyecek şekilde tasarlandı.
Burada benimsediğimiz mimari şehirli bir mimari değil, daha çok modern bir anlayışla ele alınmış, kırsal bir mimariye öykünen bir mimari diyebiliriz. Yapının yüzeylerindeki bu iki ton gri seramik malzeme ve böyle bir parça e, ahşap kullanımı biraz nötr ama işte içerisine ahşap tonuyla beraber bir parça daha ısıtmaya çalıştığımız bir mimari anlayışı simgeliyor. Aslında derdimiz yapıların çok patlayarak ön plana çıkması değil, daha ziyade yeşilin içerisinde olma hissiyatının desteklenmesi diyebiliriz.
Bugüne kadarki mesleki tecrübemiz, yaşadıklarımız, gördüklerimiz bize insanların sadece konut arayışında olduklarını değil, nefes alabilecekleri bir yaşam alanı ihtiyacında olduklarını gösterdi. Bu nedenle yeşil alan oranını, gün ışığı kullanımını ve sosyal alanları ön plana çıkardık.
Naturalist Verde'de içinde bir lounge, bir fitness alanı, bir bilardo alanını içeren bir kapalı sosyal alanımız var. Bununla beraber bir açık havuz ve peyzaj alanlarından oluşan yaklaşık bir dönümlük rekreasyon alanında kullanıcılarımızın hizmetine sunuyoruz.
Naturalist Verde etrafı ormanla çevrili, fazla genişleme imkanı bulunmayan çok özel ve korunaklı bir alanda inşa edildi. Bu konum projeye yalnızca doğal bir güzellik kazandırmakla kalmıyor, projede yaşayanlara huzurlu, sürdürülebilir ve dingin bir yaşam sunuyor.